Kabızlık sorunu olanların sıklıkla başvurduğu yöntemler genellikle müshil ve lif takviyeleri. Ancak bunlar bağırsakları tembelleştirip dertleri çözmekten ziyade sorunu daha da derinleştiriyor. Şimdi size paylaşacağım tarif bağırsakları zorlamadan doğal bir ritim kazandırıyor. Bazı insanlar için bağırsaklar çalışıyor ama doğru zaman diliminde harekete geçmiyor. Bu tarif tam da o unutkan bağırsak refleksini hatırlatmak için tasarlandı. Temel malzememiz hindiba kökü, çünkü bu bitki safra akışını düzenleyerek bağırsak ile karaciğer arasındaki iletişimi yeniden sağlıyor. Ek olarak mastar tohumu kullanıyoruz. Bu tohum bağırsaklarda şişmeye neden olmazken yumuşak bir jel oluşturarak geçişi kolaylaştırır. Bunun yanına hafif kavrulmuş kimyon tohumu ekliyoruz. Bu gaz için değil, bağırsak sinir iletimini düzenlemeye yardımcı oluyor. Ayrıca bir parça limon kabuğu ama beyaz kısmı değil sarı kısmı kullanarak bağırsak refleksini uyandırıyoruz. Son olarak çok az miktarda lavanta çiçeği ekleyerek sinir sistemini rahatlatıyoruz. Tüm bu malzemeleri sıcak ama kaynar olmayacak şekilde suda demleyip yatmadan yaklaşık bir saat önce içiyoruz. Bu tarif müshil gibi acil bir çözüm sunmuyor. Gece tuvalete kaldırmıyor. Sabah doğal bir ihtiyaç hissettiriyor. Birçok kişi saat kurulur gibi oldu diyor. Bundan dolayı bu tarif bağırsakları döverek değil, nazik bir şekilde ritim kazandırarak çalıştırıyor. Bu tarifin farkı tam olarak burada.